Arkadaşlar bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Forsaken oynayacağız. Evet. Guest 666'nın geldiğini herkes biliyor. Şimdi arkadaşlar şunu şuraya kenara koyacağım. Ve arkadaşlar Forsaken'a başlayalım. Evet, girecek. Arkadaşlar şu an hesabımı size ilk defa göstereceğim. Bayağı bir kasmalık bir hesap. Yani normal bir hesap değil. Şimdi girmesini bekleyelim. Sonra arkadaşlar devam edecek. Şöyle bakalım, neyse. Girmesini bekleyelim arkadaşlar. Size arkadaşlar size yapmayı göstereceğim. Bir iki tur da atarız. Arkadaşlar bekleyin arkadaşlar, VPN'den kaynaklı bir şey. Ben durdurayım, geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi hesabıma giriş yapması gerek. Arkadaşlar hesabımı görüp bana arkadaşlar istek atabilirsiniz. İstekleri de kabul ederim arkadaşlar. Şimdi girmesini bekleyeceğiz. Şu an girmiyor. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan Forsaken yazalım. Çıkın arkadaşlar, oynarız. Arkadaşlar insanlara girmişim. Tamam arkadaşlar, hesabımız geri geldi. Şu an arkadaşlar üç arkadaşım var arkadaşlar, onları gördünüz. Onlarla da arkadaşlar en yakın arkadaşlarımdan bazıları giriyor arkadaşlar. Evet. Bakalım arkadaşlar girince size hesabımı görünce bakalım ne yapacaksınız. Arkadaşlar oynayanlar like atsın. Oynayan illa vardır. Girdi. Şimdi arkadaşlar biraz donduk. Dondu. Şimdi girer. Ve giriyor arkadaşlar, tamam. Rastgele insanların olduğu bir sunucuya girdim. Belki arkadaşlar arkadaşım da gelebilir. Ama gelmeyebilir. Şimdi girmesini bekleyelim. Sesleri duyuyorsunuz. Hı. Evet.
Gir bakalım. Şimdi girdi. Arkadaşlar, şimdi bakın karakterim bu. Emoteler arkadaşlar, bakın bilenler varsa resimlerini. Bu yeni gelen emoji. Quest 666 var ama kostümlerinden hiçbir şey almadım. Hep tüm katiller var. Katilim 7 seviye. Bu Cool Kit'im 16. Juando'm 10. Nolim 3. X1 X1'im 72 çünkü X1 X1 kaçıyorum. Ve Quest 666'm 2. Arkadaşlar, şu an baktık bir. Şimdi Redux Game 10. Çaylağım 4. Elliot'um 3. Rütbe arkadaşlar. Builderman'im 5 seviye. 007 N7 21. Two Time 16 arkadaşlar. En çok kastım Guest 1337 ise 98 seviye. Ve arkadaşlar, bu kostümlerim var. Evet. Tepim 21. Düşük adarım 1 çünkü arkadaşlar daha yeni aldım ben düşük adarı. Fırsatım 33. Şimdi arkadaşlar size arkadaşlar bu karakterimin varsa kostümlerini göstereceğim. Şimdi Sky'ım var bir sürü, bakın. Gördüğünüz gibi böyle kostümlerimiz var. Çaylağın bunlar var. Elliot'un yok. Builderman'in yok. 007N7'nin yok. Var mıydı? Yok, tamam. Bu var arkadaşlar Two Time'da. Guest'in zaten göstermiştim arkadaşlar. Bu kostümler var. Tepimi arkadaşlar. Bu Y Yard var. Bir tane kişi geçti. Ha tamam. Daha düşük kadar yeni aldım ama arkadaşlar bir tane kostüm aldım ona da. Normalden olsun diye. Fırsatımın ise arkadaşlar iki tane 2000 liralık bir zor açılan başarım olan MLG var. Bir de arkadaşlar bunun var. Şu an 9000 liram var. Şimdi arkadaşlar size hesabımdan kaç tane hayatta kalan, kaç tane katille kazanmamın olduğunu göstereyim. 296 tane hayatta kalan, 21 tane de katille galibiyetim var. Sizin için arkadaşlar katil olmak için arkadaşlar şöyle açıyorum. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Öldü. Sana kaldılar. Sesini birazcık kısalım. Evet. Şu an X1 ve Guest 1337. Son tek, ikisi de tek tek kaldılar. Ve arkadaşlar bakalım ne olacak. Bu arada şu hayatta kalanın kaç tane katille galibiyeti olduğuna bakalım. 6 YH J 7 6 YR, tamam. Şu arkadaşlar gizli ama konsolda oynuyor, normaldir.
Kazanacak gibi duruyor. Tipsiz. Kazandı. Normal yani arkadaşlar. Şimdi katil kimmiş ona bakalım bir. X1 X1 hangisiymiş? Biraz kötü oynuyor olabilirim arkadaşlar. Bunlara bakmayın. Bazen hani bizi salınca kazandığım şeyler arkadaşlar bunlar. Hani kötü oynarsam bir şey demeyin diyor. Ne olur diyorum. 48 tane ve 338 tane olan var. Level 75'lik. Katilimiz bu. Sonra katilimiz ise Quest 666 yeni, yani yeni gelen karakter. Bir tur atalım arkadaşlar, videoyu bitireceğim. Yeni videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten 10.000 like'ın üstünde. Hatta arkadaşlar daha yeni videom olduğu için 20 like'ın üstünde beğeni gelse ya da 10 like'ın üstünde beğeni gelsin yeter bana. X1 X1 katilimiz yani level 100, eski level 100 kostümü X1 X1 geldi. Geliyor. Kimse bana bakmadı. Bunu bitirmişler. Şöyle level şey de alıyor, 25'e de alıyor. Kaçıyorum ben. Bitirdik arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar level şu an arkadaşlar 98. 100 yapacağım arkadaşlar. Amacım benim 100 yapmak. O öldü. Yok lan, ölmemiş. Level değil arkadaşlar, kostümlü birine dalıyor şu an. İşte Sky bir şey yapamam lan. Büyücü kostümüne girdim arkadaşlar. Hoşuma gidiyor nedense benim. Yani. <clears throat> Lütfen ilk videom olduğu için like atıp abone olmayı unutmayın.
Şöyle kaçalım. Arkadaşlar tüm jeneratörleri yapmışlar. Biraz kasıyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Şuraya saklanacağım. Gitmelerini bekleyeceğim. Tamam, gittiler. Böyle arkadaşlar sona kalıyorum ben. Bazen de kazanıyorum diyebiliriz. Bunu takip edeceğim arkadaşlar. Az önce gördüğünüz. Gerçekten iyi oynuyor. Arkadaşlar alamayalım diye ne yapmışlar? Alsak mı almasak? Bir Coca-Cola için değer mi bilmiyorum ki arkadaşlar. Bir de bu zehir. Tamam arkadaşlar bana dalmıyor. Gerçek 007 N7'ye dalmadı. İyi bak gidiyor. Hops arkadaşlar. Şunu alalım hemen. Alamadık. Lan alınmıyormuş. Sahte miydi bu? Boşuna gitti arkadaşlar bu kadar can. Olsun, yapacak bir şey yok. Sahte değil arkadaşlar ama gerçekten hiç olmadı. Kimseyi değmemiş. Son saniyeler. Gelsin. 30 saniye dayanırız. Arkadaşlar, arkadaşlar. Oo, kaç. Kaçtık arkadaşlar. Tam kazandık. Tamamdır. Kazandık arkadaşlar. Kolaydı diyebiliriz. Bu arkadaşlar katillik hayatta kalan galibiyetim 297'ye çıktı. Çok iyi. Arkadaşlar bakın 98. Son 2 level sonra arkadaşlar 99 oluyor. Ben size yanlış söyleyebilmiş olabilirim hani. 97 demiş olabilirim.
Ne yapıyorsun sen? Yiğit.
Hı.
Ne yapıyorsun?